Vildan.
Öğretmenim mutluluktan havaya uçacağım.
Niye havaya uçacaksın?
Öğretmenim çünkü kitaplarımız var bir sürü. Öğretmenim hangi kitabı okuyacağımı şaşırıyorum öğretmenim. Öğretmenim onlar bir dolap kitaba da çok teşekkür ederim. Neslihan'a da öğretmenim onlara öpücükler yolluyorum.
Bir yolla bakalım o zaman.
Öğretmenim bunlar hep tekrar ediyor benim dediklerimi.
Evet. Başka kim? Başka kim?
Hayır, tekrar etmiyorum.
Başka kim konuşmak istiyordu?
Öğretmenim yapanlar yapabilir miyim?
Zeynep.
İlk aldığım hikaye kitabının adı Zeynep ve Güzel Zeynep ve evet, benim ismimi taşıyordu.
Senin ismini taşıyordu, değil mi?
Ben de hem hayvanları sevdiğimden duygulandım biraz da çünkü içinde bir tane kuşu var, balığı varmış. Balığı ölmüş. Sonra iki tane köpek varmış. Onlar kaybolmuş ama yeniden bulunmuş.
Hı hı.
En sonunda da çok mutlu olmuşlar. Ben de o yüzden çok duygulandım. Ağlamıştım ama kimse fark etmemişti bunu.
Hmm.
Çünkü ben onlardan uzakta bir yerde almıştım.
Bir köşede evet okuyordun. Hı hı. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Neslihan'a çok teşekkür ederim. Aslında Neslihan'a çok teşekkür ederim. Çünkü Neslihan'ın mektubu olmasaydı yani bu kadar kitap önümüzde olmayacaktı. Belki de bizim hayal gücümüz gelişmiş olmayacaktı.
Öğretmenim sevmiyor. Röportaj yapacağım.
Bence çok iyi. Hem kitap okumak insanı bazen rahatlatabiliyor.
Evet.
Bazen insanlar yaşadığı durumlara göre kitaplar okuyorlar ve en sonunda düzeldiğini görüyorlar sorunlarının.
Bazen kafasını çalıştırıyor.
Kendilerini daha mı iyi hissettiklerini düşünüyorsun?
Evet.
Hmm. Tamam Zeynep'ciğim, başka bir şey söylemek istiyor musun?
Evet, bu kadar kitap önümüzde olmasaydı ne okuyacaktık? Mesela kitaplar olmasaydı dünya ne sıkıcı olurdu. Hiç kimse kitap okumazdı, hep oyun oynarlardı.
Oyun oynamak da güzel bir şey.
Evet ama işte çok fazla oyun oynamak gerekmiyor.
Öğretmenim günü oyun oynamakla
Çünkü derslerimizi yapamayız ve öğretmenlerimiz kızar.
Hı hı. Efe sen de mi bir şey söyleyeceksin? Başka?
Şu mu Zeynep?
Öğretmenim ben çok mutluyum kitaplar geldiği için öğretmenim.
Zeynep vardı üstünde.
Öğretmenim Neslihan sayesinde kitaplar geldi. Öğretmenim Neslihan'a da teşekkür ediyorum öğretmenim.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenim ben bu arada Neslihan için bir alkış istiyorum.
Çocuklar, aslında yalnızca Neslihan için değil, bu sizler için de. Çünkü orada sizin fotoğraflarınız da var.
O zaman bizim için. O zaman bizim için.
Sizin...
Teşekkürler arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de sana.
Biz de sana. Biz de sana. Biz de sana.
Hadi bir el sallayalım.
Alkış yapmayın.